Merhaba arkadaşlar, Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere belki de daha önce görmediğiniz, yapımı oldukça pratik bir pasta tarifim var. İçerisinde kek ve pandispanya bulunmuyor. Sadece bisküvi ile hazırlanan bir pasta. Çok pratik bir pasta, kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. İsterseniz pastamızın hemen yapımına geçelim. Öncelikle pastacı kremamızı hazırlıyoruz. Tenceremizin içerisine 1 su bardağı şeker, 4 yemek kaşığı dolusu un, 4 yemek kaşığı dolusu buğday veya mısır nişastamızı alalım. Kuru malzemelerimizi iyice karıştıralım. Kuru malzemelerimi iyice karıştırdım. İçerisine 1 litre sütümü ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyorum. İçerisine 1 adet yumurta sarımı da ilave ederek karıştırmaya devam ediyorum. İyice karıştırdıktan sonra ocağımın altını açıyorum. Kaynayıp koyulaşıncaya kadar sürekli karıştırarak pişiriyorum. Pastacı kremam kaynamaya başladı ve koyulaştı. Bu şekilde koyulaştıktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı kadar margarin veya tereyağı ve bir paket şekerli vanilyamı ekliyorum. Eriyinceye kadar karıştırıyorum. Ocağımın altını kapatıyorum. Artık hazırladığım pastacı kremamı soğumaya bırakıyorum. İyice soğutmamız gerekiyor. Pastacı kremamızın ilk aşaması soğurken biz de bisküvili kısmını hazırlayalım. Öncelikle karıştırma kabımızın içerisine 2 paket yani 300 gram kakaolu bisküvilerimizi çekip koyalım. İsterseniz eğer rondanız yoksa bir poşetin içerisine koyarak da ezebilirsiniz. İçerisine 100 gram kadar eritmiş olduğum margarin veya tereyağımı koyuyorum. İyice karıştırıyorum. Yağımı bisküvilerime iyice yedirdim. İçerisine 1 yemek kaşığı sütümü ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum.
Üzerini süslemek için 4 yemek kaşığı kadar alıp ayıralım. Bu şekilde büyüyüp küçülebilen kalıp kullandım. Kalıbımın büyüklüğü 22 santim. Hazırlamış olduğum bisküvimin tamamını içerisine boşaltıyorum. Spatulam ile her yerine güzelce yayıyorum. Özellikle kenar kısımlarında yaklaşık 5 santim uzunluğunda olacak şekilde çıkıntılar yapıyorum. Gördüğünüz gibi videoda da bu şekilde yapmamız gerekiyor. Yemek kaşığı ile kenar kısımlarını iyice sıkıştırıyorum. Daha sonra orta kısmını da bir bardak yardımıyla iyice sıkıştırıyorum arkadaşlar. Orta kısmını kaşıkla sıkıştırmak biraz zor oluyor. Bunun için bu şekilde bir bardak kullanabilirsiniz. Bardak ile iyice sıkıştırıyorum bastırarak. Bisküvili kısmımı hazırladım. Buzdolabıma koyuyorum. Pastacı kremamı hazırlayıncaya kadar buzdolabımda bekletiyorum. Hazırladığım kremamın içerisine bir paket krem şantimi ekliyorum. Çırpıcım ile iyice pürüzsüz bir kıvama gelene kadar çırpıyorum. Kremam çok güzel bir kıvamda oldu. Oldukça pürüzsüz bir kıvamda. Eğer bu şekilde bir çırpıcınız yoksa el çırpıcıları ile de çırpabilirsiniz. Buzdolabımdan çıkartmış olduğum bisküvili kısmımın orta kısmına hazırladığım pastacı kremamı dolduruyorum. Kenardaki bisküvilerin yüksekliğini aşmayacak şekilde orta kısmını dolduralım.
Pastacı kremam ile orta kısmını doldurdum. Ayırmış olduğum bisküvilerimi üzerine bu şekilde serpiyorum. Öncelikle kenar kısımlarından başlayarak serpin. Daha sonra spatula ile kenar kısımlarını bu şekilde birbirine birleştiriyorum. Biraz bastıralım ve kenar kısımlarını bu şekilde birleştirerek açalım. Bu arada kalıbımı hazırlarken kenar kısımlarını yağlı kağıt ile kapladım. Bunu söylemeyi unutmuşum, şimdi söylüyorum. Kenar kısımlarını yağlı kağıt ile kaplamadan önce biraz margarin ile yağladım yapışması için. Daha sonra yağlı kağıdımı yapıştırdım. Spatula ile pastamın kenar kısımlarını iyice sıkıştırdım. Şimdi üst kısmını sıkıştırıyorum. Bu şekilde bir yemek kaşığı kullanırsanız daha rahat sıkıştırabilirsiniz. Üzerine çok bastırmayalım. Hafif hafif bu şekilde üzerine sıkıştıralım. Pastamı hazırladım. Üzerine streç film ile kapatıyorum ve buzdolabımda en az 4-5 saat bekletiyorum. Pastamı buzdolabımda 4-5 saat kadar beklettim. Dolabımdan çıkardıktan sonra üzerindeki streç filmi alıyorum. Pastamın etrafındaki kalıp büyük küçülebilen bir kalıp olduğu için çok kolay bir şekilde çıkartabiliyorum arkadaşlar. Kelepçeli kalıp da kullanabilirsiniz. Çok dikkatli bir şekilde etrafındaki kalıbı alalım. Kalıbımı aldıktan sonra üzerini süslemek için çikolata parçacıkları kullandım. Üzerini süslemek tamamen size kalmış. Dilediğiniz şekilde üzerini süsleyebilirsiniz. Pastamın görüntüsü çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi sizlere bir dilim alarak pastamın iç kısmının da nasıl göründüğünü göstermek istiyorum.
Pastamın iç kısmının görüntüsü de bu şekilde. Lezzetine ve görüntüsüne hayran kalacağınız oldukça pratik bir pasta diyebilirim. Kesinlikle bu pastayı denemenizi tavsiye ederim. Kek veya pandispanya ile uğraşmadan çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz bir pasta tarifi. Denediğinizde kesinlikle pişman olmayacaksınız. Tam tutan bir tarif, gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olarak ve bizi Instagram sayfamızdan takip ederek desteklemeyi unutmayın. Instagram sayfamda da aktif olarak tariflerimi paylaşıyorum. Bizleri oradan takip ederek de destekleyebilirsiniz. Yeni videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı unutmayın. Eğer tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yapmayı da unutmayalım arkadaşlar.